Bu videoyu canlı olarak izliyordum. Video diyorum yani, bu elli bin kupa olayını canlı olarak izliyordum. Ve başardı ya. İlk Türk olabilir. Yani çok güzel. Ve bin iki yüz like mu- muhteşem. Tamam. Arkadaşlar, kanalımızı incele, inceliyoruz. Bot abi. Kimin ne bot? Hani İbrahim'e bakalım kanalına. yüz elli yedi abone. Cuf. Ee, yüz elli arkadaşlar bir şey diyeceğim. Herkes abone mi şu anda? Şu an bir aboneme bakabilir miyim ya? Bir dakika. Sana da bakacağım İbrahim. Şöyle bakalım bir herkes bana abone olmuş mu? Kaç aboneyim? Ona bak. Arkadaşlar mükemmelsiniz ya. Çok iyisiniz arkadaşlar. Bu yayına bugün iki yayın açtım. Birinden on dört, birinden de on iki abone geldi. Siz mükemmelsiniz ya. Tamam. Şimdi bakalım son videosuna. Son videosu neymiş? Tamam bu. Bir dakika.
Çabalacan sol gazı tam şık kadınlar ve sonsuz olasılıklar.
Teşekkürler.
Tırmalayacaksın, tırmalayacaksın, tavşan gibi zıplayacaksın.
Tamam şimdi şimdi kana sana baktım, bakmadım mı? Tamam bakıyorum sana da. Arkadaşlar yarın yine hayır, ha neyse buna bakalım bir.
Bu haber kızlar üzer, erkekleri saygı duruşuna geçirir. Bunu nasıl yaptım bilmiyorum ama aferin Kenan. Yurt dışında çıkan son dakika haberlerine göre Kenan Yıldız Amerikan model Madison Beer ile sevgili olmuş. Hatta iki aydır birlikteler. Şaşıracaksınız ama Madison yenge bu hafta Kenan'ın maçını izlemeye Torino'ya gelecek. Evet, aralarında altı yaş var ama Kenan önemli.
Kanka bakın size G T önermem yani.
Ne bot?
Ben hiçbir zaman yapmadım. Size de önermem G T'ni. Çünkü abonelikten zaten kaç kişiyiz? kırk üç. Tamam. Ee, yayınımız şey tamam. Sonradan geçeriz. P E S'e geçeriz. İlk önce kanallara bakarız. Kanala baksam evet bakıyorum. Haaland dokuz fan. Tamam. İlk önce şimdiden başlayalım. Bana bak diyor. O Berat'a bakalım. Bir dakika nasıl? Bir dakika nasıl bakıyorlar? Kankam. Üstüne basınca olmuyor ki. Ha bir dakika tamam. Kanala geçin. Haaland fan dokuz. Kanalı böyle arkadaşlar. Haaland fan'ın dokuzun. Ee, bence kanal güzel. Şimdi bakalım bir videosunun birine bakalım. Kaç kişiyiz? elli dokuz kişiyiz. Arkadaşlar herkes bir like atsın. Onun da kanalına bakacağım. Şimdi bakalım e, videosuna bakalım.
Ol. Ol. Sal Selma ol. Edit çok güzel. Fak fakat az izlendi nedense. Edit güzel. Tamam. Çok iyi edit. Kanal iyi de. Ee, yani nedense videoları tutmuyor bunun. İsmi ne? Haaland Fan dokuz. Yani ismi güzel de ama ismini bir yani güzel bir videolar çekiyor da ama ismi farklı olabilirdi. Çünkü Haaland'a ait bir video var. Yani çok yok. Bir iki tane video var. Hepsi başka futbolculara ait yani. Ee, ha tamam.
Arkadaşlar şimdi
Eğer biraz daha emek verirsen e, bakarız. Tamam. Arkadaşlar şimdi diğerini seçeceğim. İsmimi
bir iki tane video var. Hepsi başka futbolculara ait yani.
Arda Edits. Arda Edits. Okudum. Şimdi rastgele seç. Abone yani az. Kankam. Eğer videolar çalıntı değil yani inşallah. Bakalım. iki yüz dokuz. Herkes bir Arkadaşlar video mükemmel.
Bulamazsın da beni arasan da.
Kanalı büyük ihtimal yeni açtın. Evet. Yeni açtın, o yüzden biraz daha emek verirsen daha iyi bir yerlere gelirsin.
Yani ee, arkadaşlar şimdi ha, tamam. Eğer biraz daha emek verirsen ee, bakarız.
Şimdi Nugu geldi.
Tamam.
Nugu'ya bakalım.
Arkadaşlar şimdi diğerini seçeceğim.
Nugu. Bir dakika.
İsmim o. Bir iki tane video var. Hepsi.
Durduralım. Nugu. Nugu. Kanala geçelim. Arkadaşlar Nugu'nun kanalı mükemmel arkadaşlar. Ve tamam. Bakın videoları çok iyi izleniyor. Abonesi iyi. Nugu yani çok güzel kankam kanalın. Yani çok güzel ya. Mükemmel kanalın kankam. İnşallah daha iyi yerlere gelirsin. Şimdi buradan çıkalım. Tam bir videonu izleyelim. Öyle çıkalım. Bakalım. Kanka editi sen mi yaptın? Bak mükemmel.
Oynayan isimler arasında en çok hat-trick yapan futbolcular kimlerdir? Bu bilgiler üç
Bence de Çiğdem. Tamam. Şimdi arkadaşlar herkes Nugia.
Hepsi başka futbolculara ait yani.
Ee, şimdi bana arkadaşım yaptı. İyi yaptı arkadaşın. Ha, edite mi? Ha tamam, güzel. Tamam, rastgele seçtim. Nasıl iyi olurum arkadaşlar? Yani nasıl iyi olurum demeyin. Çünkü video atıyorsunuz, daha iyi editler yap yapıyorsunuz. Günden güne daha iyi videolar atıyorsunuz. Ama yani bir konu hakkında mesela ben P E S videolar atıyorum YouTube'a shorts olarak. Siz de bir şeye basın ve onu atın. Tamam, seçtim. Rastgele birini seçtim. Arkadaşlar iki yüz iki kişiyiz, mükemmel. Bu üç noktadan herkes bassın, bir like atsın lütfen. Onlara bakacağım. Tamam. Birine basıyorum. Bastım. Futbol. Tamam, yüz altmış dört abone ama son videoları izlemiyor galiba. üç bakın.
Dedim oraletim olsun kivili. Kızlar dedi harbi.
Ya yeter ya, ben bakmayacağım. Bu tam özür dilerim de kankam ama yani şarkıdan biraz tiksinebilirim yani.
Arda Edits. Okudum. Şimdi rastgele seçiyorum. bin dokuz yüz üç Berat.
Ee, bir dakika, tamam bağlayalım.
Bir dakika. Tamam.
Bilal Gaming ben. Tamam, Bilal Gaming'e bakalım. Bilal Gaming kanala geçelim. dokuz yüz yirmi bir abone. Mükemmel. Arkadaşlar sizden bir şey rica edeceğim. Bunu bir e, kaç kişiyiz burada? Herkes bir bu kanala abone olabilir mi ya? bin aboneye yap yapalım ya bunu. Kanalına bakalım. Yani güzel. Bu da P E S videoları çekiyor. Güzel. Yani çok güzel. Bunu bir bil yapalım. Bunu Arda.
Kanala geçelim. bin dokuz yüz üç Berat'ın kanalına geldik.
Selamünaleyküm selam kanka.
Abone
Bir dakika. Ee, Yunus bana bak. Bir dakika gitti de Arda Edit. Kurtan Bey. Ne? Tamam. Aa. Kanka senin videon yok ki. Tamam. Sonraki videona bakalım.
Evet, yani bok gibi onu söylemek için full bu videoyu açacağım ve şimdi sileceğim.
Her neyse. Tamam. Ee, şimdi
yani az. Kanka.
bana bak ben ben Arda Edis, tamam, sana bakmak istiyorum. Yine bir dakika Arda. Arda Arda Edis tamam. Yaptım Arda'ya. Kanka abonen az. Yani yeni başladın herhalde. Evet, yeni başladı arkadaşımız. Arkadaşlar şimdi bir şey diyeceğim ama bana kızmayın, ben buna abone oluyorum.
Tamam, ben buna abone oldum. Ya da olmuyorum ya. Yedek hesaplardan olurum belki. Şimdi çekiliş yapacağım. Arkadaşlar rica ederim bu kanala bir abone olun. Lütfen, yeni başladı. Yeni arkadaşımıza destek verelim. Arkadaş şey diyeceğim sana. Şimdi hala video çekmemizden evvel sen şey yap. Yani e, diğer hesaplarından falan, akrabaların hesabından e, abone ol. İlk otuz otuz beş abone olduktan sonra güzel videolar çek. Tamam. Şimdi diğerine geçiyorum.
Tamam.
Bir dakika. Kimi bakalım? K. Arkadaşlar seksen bir kişi mükemmel. Herkes bir like atarsa sevinirim. Futbol Lord. Tamam, sen yazıyorsun. Şimdi kat. Bu arada arkadaşlar ben Discord'da işletmiyorum yani. Futbol Edit falan. Yeniden kuracağım. Herkes artık kanalımda aktif olabil aktif olsun lütfen. Ve herkesle güzel çekilişler, güzel maçlar, güzel videolar çekeceğim. Discord'u silmişim. Tamam. Şimdi bunun bir videosuna gelelim, son video.
Subject. What does it mean? Well, maths, mathematics, or English, or Ah, yeah, yeah, so, yeah. history, or Uh, I'm quite good in uh, what do you say, science.